Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. CHP'de iç savaş, koltuk savaşı başladı, kulisleri sallayan iddialar. Seçim sonrası istifa etmeyen ve bileti Merkez Yürütme Kurulu'na kesen Kılıçdaroğlu, İmamoğlu'na yakın isimleri parti içine yerleştiriyor. Kurultayda İBB Başkanı ile yarışmak istemeyen CHP liderinin koltuğunu korumak için daha çok taviz vermesi bekleniyor. CHP'de geçen Perşembe günü 17 üyenin istifasıyla sonuçlanan Merkez Yürütme Kurulu toplantısının ardından gözler yeni yönetim kadrosuna çevrilirken, koltuk kapma yarışı da başladı. Yeni yönetimin belirlenme sürecinde bazı aday isimlerin kendini yönetim kadrosuna dahil ettirebilmek için günlerdir kulis yaptığı belirtildi. Seçim hezimetinin faturasını MYK üyelerine kesen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kendisine yönelik tepkilerin önünü kesmek için 17 ismin istifasını Perşembe günü kabul etti. Cumartesi günü parti meclisine, PM, başkanlık eden Kılıçdaroğlu yeni MYK'yı belirleme sürecinde adı kulislerde geçen bazı isimlerin lobi faaliyeti yürüterek koltuk savaşına girdiği öne sürüldü. İmamoğlu iddiaları. Öte yandan son dönemde Kılıçdaroğlu ile sık sık görüşen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da parti üzerindeki kontrolünü yavaş yavaş arttırması dikkati çekti. Mecliste CHP'nin grup başkan vekilliğine atanan isimlerden olan Gökhan Günaydın, İmamoğlu'na yakınlığı ile biliniyor. Sabah gazetesinin iddialarına göre, geçmiş dönemde Kılıçdaroğlu'na muhalif söylemleriyle ön plana çıkan Günaydın'ın, bu göreve getirilişinde İmamoğlu'nun büyük rol oynadığı ifade edildi. Yeni atanacak Merkez Yürütme Kurulu'nda da İmamoğlu'na yakın isimlerin olmasına kesin gözüyle bakıldığı aktarıldı. Genel başkanlık yarışında İmamoğlu'nu karşısında rakip olarak görmek istemeyen Kılıçdaroğlu, ilerleyen süreçte yeni tavizler verebileceği kaydedildi.